Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi üyesi olarak genel bir değerlendirme yapmanızı rica ediyoruz. Ayrıca şu an içinde bulunduğumuz sektör zirvesiyle ilgili çıktılarınız nasıl oldu? Memnun kaldınız mı? Değerlendirmenizi.
Evet, iki, sondan başlayayım. Sektör zirvesi her sene olduğu gibi çok heyecanlıydı, çok değerli ve faydalıydı. Ee, siber güvenlik kümelenmesi iki yüzden fazla firmayı bir araya getirip bir katalizör görevi üstlendi. Çok önemli bir misyonu var. Ee, ve çok çeşitli etkinliklerle bunu da başarıyla götürüyor. Biz de takdirle destekliyoruz. Ee, bu arada yerli ürün kullanımı ile ilgili bir de e, tabii kamu otoritesinin bu konuyu teşvik etmesinden de bahsetmek gerekiyor. Başta Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi olmak üzere çok çeşitli kamu kurumları son yıllarda çok önemli hamleler yaptılar. Bu konuda yapmaya da devam ediyorlar. Biz bunu çok önemli ve değerli buluyoruz ve meyvelerini ülke olarak önümüzdeki dönemde fazlasıyla toplayacağımızı düşünüyoruz.
Peki siber güvenlik stratejiniz nedir? Karşı karşıya kalınan tehdit ve risklere karşı ne kadar etkili?
Ee, burada bizim iki tane temel e, odaklandığımız kavram var. Birincisi e, İngilizce'de Zero Trust diye, Türkçe'de de sıfır güven diye geçen konu. İkincisi de otomasyon. Şimdi sıfır güven çerçevesinde network'e bağlanmak isteyen bir kullanıcı ve cihazı çok daha sıkı bir şekilde denetlemek ve doğrulamak var. Bu sayede hesap bilgilerinin çalınması gibi ya da güvenli olmayan bir cihazdan bağlanmaya çalışılması gibi kritik riskleri ortadan kaldırabiliyoruz. Otomasyon sayesinde de insan hatalarını e, minimuma indirmeyi hedefliyoruz. Bir taraftan da sistemi daha az kaynakla verimli bir şekilde kullandırabilmeyi hedefliyoruz.